Merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte bu klips tokaya kalpler yapıştıracağız. Ee, bu küçük kalpleri öreceğiz ve şu şekilde sırayla kalplerimizi yapıştıracağız. Bir tane daha öreceğim ben. Pastel tonlarda yapmayı tercih ettim. Pembe ve lila yaptım. Şimdi de ekru renkle birlikte öreceğiz. Ee, hemen başlayalım. Şöyle sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkayı yaptıktan sonra şöyle arasından geçirdik. Bir tane sıkıladık. Daha sonra sihirli halkanın içerisinden parmağımızı çıkartıyoruz ve bir, iki tane zincir çekiyoruz. Başını doladık. Sihirli halkanın arasına geçirdik, çıkarttık. üç tane var elimizde. Şimdi ikisini bir, ikisini bir aldık. İkili trabzan yaptık. Tekrar başını doladık. Tekrar ikisini bir, ikisini bir, ikili trabzan yapıyoruz. Sonra yanına hemen bir çakma sık iğne yapacağız. Bunun için yine başını doladık. Halkanın arasından geçirdik. Pardon, ipim kalmış. Halkanın arasından geçirdim. Üçünü birlikte alıyorum. Tekrar başını doladım. Bir çakma daha yapacağım. Üçünü birlikte alıyorum. Şimdi başını doluyorum. Bir tane ikili trabzan. İkisini bir, ikisini bir. Başını doladım. Yanına çakma sık iğne, tekrar çakma sık iğne. Başını doluyorum. Şimdi de başta yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Biraz sıkılıyorum. Başını doladım. Evet. İkili trabzanımızı yaptık bu şekilde. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyoruz. Ve buraya bir tane sık iğne ile sıkıladık. Şimdi sihirli halkamızın şu küçük ipinden tutacağız. Sıkılayacağız. Evet, kalp şekline dönüşüyor. Şurada bir tane zincir çekerek sıkılayalım. Bu arada silikon tabancamı açayım. Evet, iyice sıkılıyoruz. Daha sonra zincir çektiğimiz kısımdan ipimizi keselim. Şöyle arkasını döndürdük. Arka taraftan şöyle zincir çektiğimizi arka tarafa doğru çektikten sonra bakalım ön tarafta açıklık kalmamış. Bu iki ipimizi birbirine bağlıyoruz.
Evet, bağlarken şeklini bozmamaya çalışalım. Şu tarafta kalmış ipim benim. Evet, açıldı. Tekrar bağlayayım. Evet. Sıkıca bağlıyoruz. Daha sonra iplerimizi kısaltalım. Şimdi yapıştırma kısmına geçeceğiz. Renklere karar verelim nasıl yapıştıracağımıza. Şu şekilde olabilir. Koyudan açığa doğru olabilir. Bence şöyle daha güzel. Evet, şimdi silikon tabancamızdan akmaya başlamış. Tamamını şu şekilde sürelim. Silikon tabancamızı kapatalım. Evet. Şöyle hemen yapıştırma işlemine geçiyoruz. Tam ortalayarak yapıştırın. Şöyle diğerini kaydırmadan, evet, hepsini yerleştirdikten sonra evet üzerinden bastırıyoruz. Evet, iyice bastırıp yapışmasını sağlayalım. Şöyle klips tokamız hazır. Renkler de çok güzel oldu. Her zaman pastel renkleri seviyorum. <laughs> Sizce nasıl oldu dostlar? Evet, farklı farklı renkte yapabilirsiniz. Aynı renkte yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu kalpleri battaniyelerde, e, hırkalarda üzerine süsleme olarak da kullanabileceğiniz bir figür. E, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim dostlar. Yorum ve beğenileriniz de beni daha fazla kişiye ulaştırıyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.